Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ride a Box Down a Slide oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım girelim. Ne oluyor? Girdi. Aha. Hı hı. What the baby? Dwayne Johnson. Aha bindim. Bu nasıl bir biniş? Dırırı. Nasıl bir biniş? Arkadaşlar şu an uçuyorum. Uuu! Uçtum. Aa kafam. Aa, oo. Aa, çok hızlandık. Düzeldik. Düzeldik. Aa, ne oluyor lan? Ay bura çok sıcakmış. Uçma, uçma, ölme. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Aa, buraya geldim. İlerliyorum, haydi bak. Whee! Whee! Öldüm. Hay aksi, bu ne? Bin, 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 bin. Aa, yine böyle bir... İlerliyor. 300'e ulaştı. 300, 300, 300, 400, 400. Aa! O kafam yanıyor. Oh, kafam yanıyor. Kafam. Oh, kafam yanıyor. Oh, kafam. Havada uçuyorum şu an. Ne oluyor? Arkadaşlar. Bu ne? O geri geldim.
Aha, ters gidiyorum. Aha. Uy. Kamera çeviremiyor. Bu ne? Ne oldu? Alo, ne oluyor? Aa, geldim. Kardeşim, ne yapıyorsun kardeşim? Dur ben. Bu ne oluyor? Bin, bin, bin. Yok, binme. Wednesday, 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 Wednesday. Bin, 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 bin. Wednesday, Wednesday, Wednesday. Ah, bindim. Herkes beni geçti. Aha, ben geçiyorum. Beskeske. Kafam yanıyor. Ama kafam yanıyor. Aa, kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Arkadaşlar, kafam yanıyor. Aa, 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 kafam. Arkadaşlar, burada çok sıcakmış. Şu an kafam yanıyor şu an. Aa! İyi çıkmadı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Oh, geldim. Hihi. Wii, wii, wii. Bir bitirebilirsem kendimi köpek yapacağım. Wii. Kafam yanıyor, kafam yanıyor, kafam yanıyor, kafam. Oh, geldim. Ora nere? Ne oldu? Ayı, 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 ayı. Hayır hayır, kapalı alan diyor, kapalı alan diyor. Oh no. Aa, sıra geldim, sıra geldim, sıra geldim, sıra geldim, sıra geldim. Çık çık.
Motor var mı motor? Aa, motor. Dur bir motora bakacağım. Whee! Bisikletleri sıfırladı. E, hiçbir şey olmadı. İlerlemiyor. İlerlemiyor bu. Neyse. Lan çık. Aa, çok tatlı oldu. Bisikletleri sıfırla diyeyim bunu, neyse. Dur bir bisikletleri sıfırlayayım. Ona sıfırladı. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Bunlar neyse. Bunlar ne? Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar haydi bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.